Oo, hoş geldiniz. Merhaba.
Merhabalar, iyi akşamlar.
Merhaba Nana.
Ver canım. Aa, ne oldu yüzüne?
Hiç.
Sonra anlatırız Nana.
Çok acıyor mu?
Yok ya.
Özer abiden bunu hiç beklemezdim doğrusu.
O petek adama her şeyi yaptırır.
Aa.
O niye Özge'nin resimleri burada?
Bu ne ya?
Bizim odamıza ne olmuş böyle?
Ya inanamıyorum. Nana! Nana!
Aa, ay.
Nana! Nana!
Hmm.
Nana! Bizim odamıza ne olmuş ya? Yoksa babam Simge ile evlendi de bizim mi haberimiz yok?
Bir dakika, sakin ol, anlatacağım. Tamam, sen de gel dinle. Ya.
Of, bu ne biçim oyun ya?
Simge Ciciş'in işleri işte.
Gıcık.
Ne olmuş?
Boş ver.
Aa, bu parfüm senin mi Nana?
Hı, evet canım.
Bir kere sıkabilir miyim?
Hı hı.
Evet çocuklar, gelmiyor musunuz?
Geliyoruz.
Aa, yemeğim.
Selim, seni seviyorum.
Efendim? Ne dedi?
Hiç, hiç. Hani hiçbir şey söylemeyecektin? Pat diye suratına seni seviyorum dedin. Pes yani.
Ben kendimde değilim.
Zeynep'ciğim, iyi misin?
Bilmiyorum. Neden öyle davrandığımı anlayamadım. Parfümü sürdüm, içeri Selim girdi.
Hı.
Sonra da ağzımdan istemsiz sözcükler dökülüverdi. Gerçi bir anda ağzımdan kaçırıverdim.
Olamaz.
Bak bu parfümden pıs tıs sıkarsınız ve sonsuz aşk başlar.
Ne kadar?
Ücretsiz efendim, ücretsiz. Kostem olsun. Tanıtım maksatlı.
<laughs> Anladım galiba.
Neyi?
Yani seni. Seni diyorum canım. Yağmurcuğum, yatsanıza artık hadi. <laughs> Hadi.
Hadi biz yatalım en iyisi. İyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler. Of! Selim umarım bunu unutur. Ne yapacağım ben ya?
Düşünme artık, boş ver. Zaten tam duymadı galiba.
Şşş. Hadi hadi.
Nasıl bunu söyledim hala inanamıyorum. Ama bunu ilk önce senin bana söylemeni çok isterdim. Kül kedisinin ben olduğumu bilmeni çok isterdim. Sadece şunu söyleyebilirim. Kül kedisi seni çok ama çok seviyor.
Demek doğruluk parfümü ha?
Şoker. Yarın bunu kullanacağım. Ama çok farklı bir amaç için.
Nasıl?
Göreceksiniz. Bana inanın, çok eğleneceğiz. <laughs>
Nana lütfen yalvarıyorum. Bana şundan küçücük azıcık bir şey ver. Lütfen, çok önemli.
Tamam tamam, veririm.
Ne yapacaksın?
Görürsün.
Of, siz kadınlar var ya siz. Çok gizemlisiniz.
Öyleyizdir.
Aa, hadi bakalım, babanız bizi yakalamadan hemen yatağa hadi.
Tamam.
Petek için kullanacaksın değil mi?
Hadi hadi.